Yaş kaç? Neler yapıyorsun? Kendinden bahset biraz bize. Uruguaylı bir arkadaşımız geldi. Hadi bakalım. Pablo bin altı yüz doksan dört. bin altı yüz doksan dörtte doğmuş lan adam.
İnanma abi. Kandırıyorlar seni. <laughs>
Park yapamazsınız diyor. Prometer.
Otel burası hep ya. Buraya geç bakayım. Hindistan, Hindistan, Pakistan da olabilir.
Ama Sosyal Demokratik Parti, çabuk bul bunu. Kaydolacağız.
Tamam, hepsini ele, hepsini ele. <laughs>
Çabuk.
Sosyal Demokratik nasıl ya? Bayrak var.
Bayrak var.
Ne bayrağı?
Nijerya. Nijerya.
Harbi.
Lagos. Benin City.
Merkez bence, merkez bence.
Akure. Ya.
Oha ya.
Ya. iki yüz yetmiş bir kilometre.
iki yüz yetmiş bir kilometre sapladı baba.
Buradan sana iki yüz yetmiş bir vardır değil mi?
Vardır. Burası bir şey diyeceğim. Deniz kıyısı bir yer.
Çemen, çimento varmış.
Ee,
Çimento altı bin yetmiş bir yen mi lan bu? Yok. Ne yazıyor?
yen yazıyor ama yen yazıyor sanki de böyle böyle bir yen yok abi. Böyle bir yen yok.
Yen şey değil mi? Japonya para birimi.
Evet evet.
Sen hiç Japon değilsin ya. Hiç kimse harakiri, harak, ama şimdi hiç kimse harakiri yapacak kadar Japon değildir.
Abi öyle yargılamazsak. <laughs>
Bence burası Güney Amerika bu arada.
Yok ya, evet.
Şili'ymiş evet. Enti. Enti deriz.
Adam adam birazcık sapladı, bir şey olmaz.
Ama araya kaynadı bak. Hiç kimse Japon yapacak kadar hareketli değildir falan. Öyle saçmaladım. Fark ettin mi onu?
Fark ettim.
İyi iyi. Beni iyi kamufle ettin. Aa, futbolcular var. Hüseyin Bolt nereli lan?
Stop yazıyor. Abi Hüseyin Bolt Nijeryalı mıydı?
Değildi ya sanki. Öyle miydi?
Jamaikalıydı. Jamaikalı. Hüseyin Bolt Jamaikalı.
Nom Stali Bruzro Svatr Toho Nepoznal Herokom Polonya, Çekya,
Abi bir şey diyeyim mi? Romanya olabilir mi?
Sırbistan, Romanya. Aynen o civar. Sırbistan'a basayım mı? Romanya. Tam Tamış var.
Bence Romanya'ya basalım. Bence Romanya'ya basalım.
Tamış var. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım.
Slovakya yazıyor. Bak Slovakya yazıyor.
Slovenya.
Allah kahretsin ya. Gezmiyoruz abi hiç.
Gitmiyoruz ya buralara.
Buldu adam, baksana kafa çalışıyor işte zehir gibi.
Biz görmedik ki. Görsek oraları.
Neyse neyse biz buna tekte saplayacağız yine.
Aynen. Biz zaten öndeyiz ya. Sandıkları terk etmeyin arkadaşlar. Türkiye burası.
Aha.
<laughs> Türkiye burası.
Vallahi Türkiye burası.
<laughs> Türkiye burası.
Buraya çöp atılmaz. Memleketim geldi ya.
Çöp koyma. Oğlum burası.
Ama neresi burası? Neresi burası? Neresi burası?
Bir şey söyleyeceğim.
Gezelim gezelim gezelim.
Ben buradan geçtim.
Çok geçtim gibi.
Market. Plaka milaka bir şey görsen.
Ha, şey numara versinler. sıfır beş yüz kırk dört. sıfır beş yüz kırk dört nerenin? Çabuk yaz, Google'a yaz.
Hiç bilmiyor, yazmayalım öyle, hile yapmayalım.
sıfır beş yüz otuz bir.
Zaten bizim memleket geldi. Zaten bizim memleket geldi. Bilemez ki.
Tek bizim burada mı Türkçe konuşuluyor? Sen de ayıp ediyorsun. Ya Kır-, Kıbrıs'ta burası?
Yo baş.
Can Vatan Orta Asya Mutfağı.
Kıbrıs olamaz ya burası. T R var en başta ama T R burası.
Zaten öyle ya.
Dur. Rodin Tekstil. Sürat Kargo. Bir numara.
Yazıyor mu bir yerde ya?
Plaka görsem.
Romanya, Ukrayna falan.
Ah bir plaka.
Hoş geldiniz. Hiçbir yerde de yazmaz mı ya?
Aa Avrupa burası. Burası Avrupa o zaman.
Nasıl yani?
Romanya'ya kurs verebiliyorsa bak. Bu adam Romanya'ya Ankara'dan mı kurs verir adam Romanyaca kursunu Ankara'ya mı açar? Bence Avrupa'ya açar. Edirne Edirne'ye bassana. Edirne'ye bassana. Edirne, Edirne. Tekirdağ basma işte.
Çorlu'ya bastım. Çorlu'ya bastım. İstanbul bak. Belli abi İstanbul oldu. Çorlu'ya bastım.
Çok kötü ama ya.
Biraz daha sana da biraz da sana da yaklaşsın diye.
Çorlu'ya gittim ben. Çorlu'ya gittim abi.
Bu arada Türkçe yazıyor, hiç anlamadı herif.
Bu secret atak yapacak o bence. Ben öyle hissediyorum.
<clears throat>
Aha.
Başka?
Net. Bir şey diyeyim mi? Burası şeyde sağ altta bir yer.
Çok Afrika ya burası.
Sağ altta bir yer bence burası. Tayvan tarafı bir yer.
Kenya mı diyorsun?
Tayvan hayır. Tayvan tarafı bir yer bence burası.
Hiç Tayvan değil burası ya.
Tayland falan bu.
Şey burası Tanzanya gibi böyle.
Abi yok. Bak bir Asya kültürü var burada.
Ben o kültürü göremedim. Sen nereden aldın o kültürü?
Ben gördüm o kültürü bak.
Bak. Mantıklı konuştun sen.
Bu ne? Arapça da değil ya. Bu ne ya? Bak dedim sana ama.
Bengalce. <laughs> Bengalce bu.
Bir şey diyeceğim. Burası Tayland falan. Tay- Tayland falan burası.
O zaman şöyle salladım.
Dedim.
Tayland.
Dedim abi dedim. Dedim abi direkt gördüm dedim. Burası Tayland. Asya kültürü var abi. Binada gördüm.
Burada işte, bu yüzden zaten Discord'tasın sen şu an. Bil- biliyorsun.
Zaten. Bak İsrailce'yi kim bilebilirdi? Bak benim dışımda kimse bilemezdi.
Hiç kimse. İsrailliler. Onlar da yarısı yandı zaten.
Netanyahu'yu yedim mesela.
<clears throat> Pardon, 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 pardon.
<laughs>
Ee, Korece.
Çince, Çince, Çince. Korece değil Çince.
Neresi? Çince, tamam.
Çince ama tam neresi bilmem. Tam neresi bilmem. Çince ama. Mandolin olabilir hatta.
Mandarince mi diyorsun?
Mandarin Çincesi daha basit Çince gibi geldi bana. Burası bir şey değil mi? Merkez bir yer ya burası. Ama gökdelen görmedik hiç.
Çince ya.
Tokyo.
Tokyo mu?
Tokyo yazıyor.
Aa, Japonya o zaman. Japonya o zaman. Japonya o zaman.
Hiç kimse harakiri yapacak kadar Japon değildir.
Ama bu Çince.
Ama Japonca da olabilir. Var mı sende?
Ben ayırt edebiliyorum şu canım şeylerini.
Ama işte edememişsin bu seferlik.
Alfabe. Abi Korece daha güzel oluyor neyse.
Oğlum mahalleye attım, mahalleye.
Tokyo zaten ha belliydi.
beş beş kilometre.
Park park gibi bir yere atacaktık ama bak hata yaptık yine.
Ya olsun.
Parkta geziyorduk çünkü biz bildiğin. Aha sol yazıyor.
Salt diyor İngilizce.
Direkt burası. Şey, plakayı göreyim. Göreyim.
Danimarka. Şey, Hollanda.
Sarı sarı Hollanda burası. <laughs> Hollanda'ya yapış.
Hollanda.
Diğerleri de sarı mı?
Amsterdam'a, evet. Amsterdam'a çarptım.
Tamam. Abi bu info çok iyi değil mi ya? Ama bir dakika.
Diğeri de olabilir ama bir tane daha vardı.
He, e, hayır hayır baksana diğer plakalar beyaz.
Birleşik.
İşte Birleşik Krallık.
Biz
Direksiyonlara da bakacağız abi. Direksiyonlara da bakmamız lazım.
biz, biz yaptık ama. İngiltere, evet, İngiltere'ymiş. Biliyoruz biliyoruz. Onu biliyorum da ikincisini hatırlayamıyoruz.
O sarılar şeye gelmiş ya.
İngiltere'ymiş.
İngiltere'ye gezmeye gitmiş.
Ee, Mila Polanski gibi bir şey yazıyor.
Biraz gezelim belki daha net okuruz.
Ee, Nigvenya Border Post.
Aha. Aynen Nigvenya. Nigvenya neresi? Şehir. Nigvenya şehir. Ay burada tabelalar var.
Nigvenya Border Post aynı.
Nigvenya.
<laughs>
Border dediği sınıra yakın bir yerdeyiz abi.
Ha, Nigvenya nerede peki? Onu da bir...
Bence Afrika gibi bir yer. Nigvenya.
Hiç Afrika değil ama burası ya.
Polise bakalım. Polis neci? Polis, polisin bir üniformayı göstersene abi bize.
Sarı, yeşil, sarı. Polis yazıyor bir de.
Sarı. Sarı. Hindistan olabilir mi ya burası?
Ama Estavaini. Olabilir Estavaini.
Estevanya. Estevanya neresi ya?
Estavaini olabilir bu arada. Afrika. Ama ne, neresiydi onu hatırlamıyorum.
Hiç bilmiyorum Afrika'yı.
Bakıp bulmam lazım. Estavaini Afrika'da olduğunu hatırlıyorum ama.
Çok gergin.
Güneyde evet. Güney'e bakıyorum şu an. Süremiz var ya. Aceleye gerek yok.
Mozambik. Yo buldu. Mozambik'in altı. Zimbabwe'ye basmış adam.
Şu, şu emojiyi attım hemen.
Fena. kırk bir canı kaldı ya bir de.
A- ab- abone olanlar atabiliyor bunu.
Job.
Yanındakini D K nokta, nokta D K top nokta D K.
Az daha büyümüyor mu?
D K Danimarka mı? Değil ama. Danimarka olabilir mi?
Bir dakika biraz. Hayır bakalım biraz.
Nokta D K.
Gez abi, gez abi, gez abi, gez abi. Avrupa, Avrupa. Net Avrupa'da. Danimarka olabilir.
Güney, evet yeni yazdı sana.
Yok. O güneyde önceden yok.
For Blink yazıyor.
Plamalar güzel, insanlar çok iyi.
Danimarka. Danim, aynen Danimarka.
Danimarka ya.
Kanal tarafı.
Abi şuraya bak, cennet gibi ya. Şu binalara bak.
Tamam çok da övme de.
Öveceğim abi, Danimarka'yı öveceğim.
Strip dedim.
Danimarkalı izleyicileri çekiyorum abi şu an.
Ha tamam. İyisin iyisin.
Propaganda. <laughs>
Sen arada chat, arada chat'e bir şeyler de yaz da.
Fena. Ya niye İspanya'ya basar ki insan?
Kopenhag'mış orada.
İspanya'ya yazacağım chat abi.
Ha, İspanyol geldi.
Aha Martı var.
Peptino Facility Service. Nokta at. Nokta at. Uber Transport'a gaz var.
Almanya ya. Almanya.
Ama işte Almanca konuşan bir tek o mu? At. Almanya mı?
Bilmem. Almanya gibi geldi bana.
Almanca tamam da Almanya niye oluyor?
Tabelada
Bir dur ya.
Avusturya olabilir mi? Avusturya olabilir mi?
Çok çabuk. Avusturya. Bence de Avusturya. Çok Almanya dedin.
Ne bileyim ben Martı Almanya'da olabilir diye düşündüm.
Salzburg hatta bak.
Martı vardı çok.
Salzburg yazıyor. Avusturya. Salzburg.
Az daha az daha E T S oynamam lazım abi. Daha olacağız. E T S'yi biraz daha hatip etmem lazım.
Sal Linz'miş lan. Linz'miş lan.
Olsun olsun.
Ha, güzel tamam biz kazandık.
Berlin'e bastı adam. Bak Almanya düşündü o da.
Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım. Melih gitti. Süpermos geldi bu. Süpermos geldi bu arada. Yani o da biliyor. Süpermos iyi oynuyor.
Adam yapıyor bu işi. Tofaş mı? Ne o? Toros.
Ee, Rusça. Anteka.
Yok.
Rusça bu.
Rusça değil bu arada. Rusça değil bu arada. Kiril sadece. Biraz daha başka bir tabela bulalım. Daha yeni net. Anlamamız için.
Tabela.
Aa, C S mi geçtiniz lan? Rusça Musça hayırdır?
Yok. Şey kanka.
Dur dur. Bekle kafa karıştırma. Şey bu ya.
Rusça değil abi bu. Rusça değil bu.
Bul- Bulgaristan tarafı.
Abi bizim evin oraya.
İzliyor musun sen yayını?
Talha mı arıyor?
Ben geldim. Abi Serdivan da geç ya.
Çabuk geldim bu arada. Erken geldim bu arada.
Erken mi geldin ya bilmiyorum.
Bence burası kesin Bulgaristan ya. Çok Bulgar yemeği gibi. Ben Bulgaristan'a. Vallahi bastım, vallahi bastım.
Abi basma Bulgar'a, basma Bulgar'a, basma Bulgar'a. Başka bir şeye bas.
Va Varna'ya bastım, Varna'ya bastım, vallahi bastım, vallahi bastım.
Sofya'ya bassaydık keşke.
Map'ten bakıyorum.
Keşke Sofya'ya bassaydık.
Sen bir rahat olsana ya. Şu abine bir güvensene ya. Varna değil zaten oğlum.
Güveniyorum abi sana.
Oralar, oralar, oralar.
Döner satıyorlar mı? Döner mi lan biftek mi? Hadi ben niye Kick'ten bakıyorum ki dur.
Ukrayna'ymış, Kiev'miş arkadaşlar.
Çok Rus Rus variydi zaten.
Ama ben Rusça dedim sen beni...
Arabalar. Hayır ama Rusça değil işte.
Ukrayna, Ukrayna Rusça konuşmuyorum oğlum.
Ukraynalılar ayrı konuşuyor ya. Konuşmuyor hayır. Değişik alfabesi birazcık.
Van, Verduras. Burası şey, e, Güney Amerika. Verduras bir yer.
Manavda ananas var oğlum, bu nasıl bir döner?
Takocu gibi bir şeye benziyor abi. Karpuz marpuz var.
Her şey var galiba. Bakkal gibi bir yer.
Abim nerelisin abim? Abim neresi? Söyle çabuk söyle.
Vallahi Türkiye benziyor adam he.
Grup Borndes.
Borneş.
Neyce bu?
Bocalios de Whisky. Viskisi varmış. Viski alalım mı?
Ben de hay Allah.
Patatas yazıyor. Patatas <laughs> yazıyor.
Urgen Urgen Sinas nokta S nokta S. Burası İspanya olabilir mi?
Patatas.
Manyak.
Bilmiyoruz bak.
Patatas.
Adam İspanyol bir de ya.
Adam flexleyecek abi şimdi.
Adam mahallesine basacak şimdi ya.
Yok edecek abi. Evini bulacak şimdi birazdan. <laughs>
Bak ilk önce Güney Amerika'da mı? Kolombiya. Kolombiya. Espina yazıyor ama.
Bas Kolombiya'ya ama. Numara Kolombiya'sa bas Kolombiya'ya.
Bas. Espina. Espina var mı burada?
O.
Espina var mı burada?
Biraz daha büyüt.
Hayır hayır şeyde chatte. Şurada.
Ay tıkla tam merkeze.
Bogota'ya bastım.
Hadi bakalım.
İspanya'ymış. Adamın zaten memleketi ya.
Ya memleket abi adamın. Aa ilk defa lose aldık he.
İspanya domain gördüm ama nokta col de gördüm. Kolombiya domain de gördüm.
Adamın mahallesi çıkmış.
Adamın mahallesiydi zaten, kazanamazdık.